Asansördeyiz. Ah. Çıkarken o kadar çok büyük uğraşlar verdim ki. Son saniye elime oje sürüm. Bir dakika, burada çok kötü çıkarım. Diğer tarafta çık. Ve gidiyoruz. Umarım sıcak değildir çünkü yirmi derece diyor tam olarak. yirmi. Ben ona göre kalın giyindim. Bir dakika Naz, ben şöyle çekeyim mi? Az önce büyük uğraşlar vermiş ojeler çıkmasın diye. Şurası çıktı. Maalesef. Çünkü son saniye sürdüm. Hatta en şey oldu, ben son saniye bak, e, her şeyi yaptım. Ayakkabımı da giydim. Baktım oje yok. Tırnağımda. Dedim sürmeliyim. Sürdüm sonrasında. <laughs> Ve çıktı. Oturduğum yerde bir kat daha sürüyorum büyük ihtimal o tırnağın üstüne. <laughs> Çok sıcakmış. Ve gözlük tak sıcak falan değil, soğuk.
Güzel ama ya.
Soğuk. Bayağı esiyor.
İki kat var altında zaten.
Evet. Kalem çok tatlı. Aynen. Şimdi Ayşe ve Hülya ile buluşmaya gidiyoruz. Çok soğuk. Naz, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel ya, harika. Ben severim soğuğu, soğuk olsun.
Cidden soğuk. El salla Naz. Sakin ol. Oturma yerine gidiyoruz. Vay. Buradaki cam her gün kırılıyor bu arada.
Bura.
Aynen oturma yeri.
Bırak.
<laughs> Oturma. Evet, dolmuşu bekliyoruz. Vlog dediğiniz böyle çekiliyor herhalde değil mi Naz? Vloglar böyle mi oluyor? Naz Hanım, bu konu hakkındaki yorumunuz nedir?
Ne konuda?
Vloglar nasıl çekilir konusunda.
Ben bilmiyorum, vlog izlemedim ya.
Ben de vlog izlemeyi çok seviyorum ama nasıl çekilir konusunda hiçbir fikrim yok.
Bu konuda pek bir fikrim
O yüzden herhangi bir tavsiyeniz varsa lütfen söyleyin. Çünkü ben daha çömezim bu konularda.
Şey,
<laughs> Şöyle çektirelim etrafı. Mis gibi çimenlik dolu, yemyeşil etraf. Gayet güzel, yeşil. <laughs>
Yeşil Konya. <laughs>
Yeşiller içerisinde Konya. Ama gerçekten yeşil yerleri var yani, şimdi yalan yok.
Aynen.
Ama şuralar falan yeşil değil yani. En az çek kafanı. Yani şuralar falan yeşil değil. Varmış, hemen bir el sallayalım.
Dur bakın, normal insanların el sallaması, ileğin el sallaması.
Alakası daha yok bu arada. Ben normal el sallıyorum.
Hayır, normalde böyle sallıyor. Bu ne oğlum ya, lale gibi.
Yalan konuşuyor. Naz yalan konuşuyor. Siz onu dikkate al. Naz artık çekmiyorum orayı. Kendimi çekiyorum.
Ha.
<laughs> Geliyor. Bir kere beş dakika falan bekletiyor. Dolmuş bu yüzden güzel, tamam mı? Az bekletiyor. Ama otobüs çok bekletiyor. O yüzden kötü. Dolmuşlar candır ama pahalı. Maalesef. O yüzden ayda bir dışarı çıkıyorsanız böyle arkadaşlarla falan mis gibi kullanılır.
Biz ayda yılda bir çıkıyoruz. Aynen aynen.
Naz önümde oturuyor. Ve geldik, yürüyoruz.
Burada gerçekten serin. Ciddi anlamda serin. Sıcak yok yani. Öyle. Battaniye sıcağı istiyor direkt.
Soğuk ay.
Aynen. Sen üşüyor musun? <gasps> Nasıl çok ince ince giyinmişsin ya. Gömlek giydi kızcağız. Kızcağızım iyi misin?
Keseceğim.
Üşüyor musun? Bak gerçeği söyle bize.
Üşümüyorum, ne üşüyeceğim, güneş de var.
Üşüyorsan sana sarılabilirim.
Ya hayır.
Tamam. Pardon. Öyle gidiyoruz şimdi. Ayşe gelmiş mi?
Gerçekten geldi.
Biraz geç kalmışız galiba.
Biraz değil, bir saat.
Şaka yapıyorsun. Benim hiç haberim yok. Ben ben kendi halimde hazırlanıyordum. Hatta buluşma saatini de bilmiyordum bu arada. Buluşma saati daha doğrusu şöyle oldu. Ayşe şey yazmış. Kaçta buluşalım yazmış. Ben iki üç gibi dedim.
Gel burada geçiverelim.
Saat iki buçuk. Ama sonrasında Ayşe yazdı ki biz Hülya'yla erken gideceğiz bir gibi falan demiş. Ama bir dakika, karşıdan karşıya geçiyor. Ben kapatıyorum. Unutmuşum karşıdan karşıya geçiyor.
Geliyor sanıp geri çok don.
Peki. Az önce çok kötü bir şekilde telefonun yere kapaklandı. <laughs> Bilmiyorum.
Yüzüstü.
Çok kötüydü. Aşırı derecede kötüydü. Böyle daha güzel çıkıyor. Yani olduğu kadar. Şimdi yürüyoruz. Ah, telefon ciddi anlamda çok kötü bir şekilde yere kapaklandı. Umarım iyidir. Şu ana kadar bir şey görmedim. Maşallah diyelim telefonla.
Suya bak.
Nazar değmiş.
Doğru patlamış.
Ondan da yere düştü. Diğer türlü düşmez yani. Ben sıkı sıkı tutarım telefonu, değil mi Naz?
Sıkı sıkı.
Var. Burada içerisi çok sıcakmış. Dışarıda yer yok. Sanırım başka yere gideceğiz.
Bizi çekiyor.
Bak güzel çıkarsın.
Benimkilerden büyük.
Kötüysen atmam zaten.
Halatına gidince
Yine sansür koyarım şöyle.
Aynen.
Gerçi koyacağım da sanmıyorum. Kötü olur.
Ay güzel çıkarsan.
Tamam. O zaman Starbucks'tan kalktık. Çünkü çok sıcaktı içerisi ve dışarıda oturacak yer yoktu. Ve ben de yandım iki kat giydiğim için. Şimdi bir yer bulacağız.
Öldürüyorlar gerçekten. Boyo ve boyo verse. Ne? Bir. İşte sıkıntı değil.
Oturduk. İçecek almadım çünkü buranın içeceklerini beğenmiyorum.
Benlik.
O yüzden sanırım almayacağım.
Zaten İleyle dedik ki genç karakter
<laughs> Bu bizim biricik Ayşe. Ayşe çok tatlı çıkıyorsun Ayşe. Ayşe yerim seni.
çıkmıyor. Politik açıdan doğru mu?
Çıtır kız. <laughs> Çok tatlı. Ben almazdım. Göster bakayım seni. Şu kravatın çok güzel.
Ne alaka ki?
Bilmiyorum. Ayşe çok tatlı çıkıyorsun. Bak buna.
İğrenç.
Katılıyorum. Bence buraya girmemek lazım.
Bok gibi.
Ayşe aynı tuvalete girdik. Olamaz. Olamaz.
Girmeyiz.
<laughs> Ayşe fotoğraf çekme.
Benim pantolonum iniyor.
Benim tişörtüm iniyor. Baksana şey giymişim gibi. Aa, Ayşe gidiyor. Ayşe gidiyor ama.
Tam da Hülya ile kahveden ne kadar nefret ettiğimizi konuşuyorduk.
Gerçekten mi? Neyse şu benim petim, bu Naz'ın peti.
Abi tam sayısal bitkinler ya. Değil mi? Kızlar güzel.
Burada Hülya ve Ayşe'nin içeceği.
Şu işte yakıyor.
Bu renk bu oje. Çok güzel değil mi?
Benim gözümün altı mor kalmış, buralarım kırmızı.
Ben çok beğendim. Şimdi süreceğim şu kısmına.
Ben yine göz altlarım mor. on yaşında.
Ultra bilgilendirici bir video. Oje nasıl sürülür? Onu yap bakalım.
Kendine Karizma.
Numaralarını gösteriyor bize.
Oğlum ne oluyor?
Ya o inanamıyorum, nasıl telepatik güçlerle. Çakmak falan değil yani bu. Şuradan çekeyim.
Da gelmiş.
Şuradan. Oha Ayşe fotoğraf çekmek bağımlılık yapıyor. Deli gibi fotoğraf çekindim. Ve aşırı derecede sarıyor. Arkamda Hülya var ama arkamdan çektiğim için bence bir şey olmaz. Çok güzel çıkıyorsun arkadan da. Tam çıtır kızsın. <laughs> Öyle. Şimdi Ayşe'nin yanına gideceğiz. Tabii ben fotoğraf çekmeyi bırakabilirsem. Gidebiliyoruz. Bayağı bir fotoğraf çektim. Mutluyum. Bay bay. Şöyle çekelim. <laughs> Biz şu an şu Ayşe'nin omzuna yatıyordu. Çok alakası. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gerizekalı.
<laughs>
Vallahi var ya.
Gerçekten.
Çıkışa gel bak. Çıkışa gel.
<laughs>
Ben burada kurtarıcı olarak ben konuşmak istiyorum. Ayşe'yi çektim ve kurtardım.
Evet.
Sonra bana ters ters baktılar. Ben bakmadım.
Biz, yapma, biz yapmamız gerekeni yaptık. Ayşe'mizi koruduk. İşte arkadaşlık. Gençler ve benim favori karakterim Star Realm'deki.
Ve poker oynuyor hepsi.
Ayşe de Genshin'deki kart oyunu oynuyor. yüz bir oynuyor Ayşe. <laughs> Genshin yüz bir. Konusunda. Naz diğerini de göstersene. Bunu da Naz'a zorla aldırdım. Çok iyi değil mi?
Ya ama Cengihan güçsüz. Bak tokası çok.
İşte ya benim favori. Biraz yüzsüz ama yapacak bir şey yok. İşte ya benim favorim. Oha çok güzel. Hala yüzsüz. <laughs> Oo.
Oo!
Bak. Şeyine bak. Neye bakıyoruz? Bak bak bak. Aa, efekti var Hu Tao'nun.
Çok güzel.
Güzel. Çok güzel. Şunu aldım ama. Ve buraya geldik. Bizim şurayı. Böyle kendim çek.
Gelince abi de üstünde böyle gelince
Ben bir şey almadım. İçecek içesim yoktu. Daha doğrusu Burger King'den milkshake almak istedim. Milkshake yok. Ayşe'ye bak. <laughs>
tüm okul günümü mahvettiniz. Burger King milkshake içemediğim için hayatım mahvoldu.
Emote yapıyorum.
Teşekkür ederim.
Hiçbir şey anlaşılmadı bence ama olsun. Naz burada çok önemli şeyler söyledi.
Evet.
Ben hala şey...
Politik şeyler söyledi.
Evet. Naz politika yapıyor arkadaşlar. Ya bir de Burger King'de milkshake olması çok saçma. Hiçbir zaman olmuyor. Politika yapıyor. Hiçbir zaman olmuyor ya. Bir milkshake hiçbir zaman olmaz. Hiçbir zaman olmuyor.
Evet.
Sonra Migros'a gittim. Migros'ta da karam yoktu. Üçlü paket satılıyordu. Üçlü pakette pahalıydı, almadım. Ama tekli almak istiyorum. İşte öyle oldu. Bubble tea. Tadı nasıl merak ettim. Bu neydi? Elmalı bubble tea mi?
Evet.
Tadına bakayım.
Bir de ağzında pat. Hayır, tadı çok güzel.
Çok güzel.
Siz diye bakmayın. İleyi
Güzel falan değil. Güzel diyen yalan söylüyordur.
Ağzında patlıyor. Abi Ankara'da bubble tea işi yapmışlar.
Hiç güzel değil o. Ne? Onun gibi.
Ağzına gelmiyor.
Öyle. Görüşürüz. Küçükken şunlara bir kez bindiğimi hatırlıyorum ama hayal meyal bir şekilde. Milkshake'le karam yemek istedim. Ama yiyemedim.
İkisi de yoktu.
İkisi de yoktu. Çok üzücü.
Oh be.
Hayatım bana diyor ki artık kilo ver.
Seçmeyecektin.
Artık yeme bir şey.
Seçmeyecektin. Elmalı bubble tea, elmalı bubble tea.
Artık yeme. Ama yemek istiyordum.
Abi milkshake hep olmuyor.
Ama sadece karam yemek istiyordum. Evren benimle derdin ne? Neden bunu bana yapıyorsun?
Evet, yeter artık çok yedim diyor bana Evren. Yerken boğulma ihtimali çok yüksek. Az önce Naz Hanım bunu yaşadı. Naz Hanım, düşünceleriniz neler?
Çok zevkli bir boğulmaydı.
Oo.
Evet.
İşte ben bu yüzden bubble tea içmiyorum. Ben hayatımı seviyorum arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
What the hell?
<laughs> Bu şekilde.
Ya ben akvaryum date yapıyorum.
Balık mı?
Ben de yap, ben de yap.
Naz, bize balık yüzünü göstermek ister misin? <laughs> Naz balığa dönüştü az önce. Ayşe kedi, ben de köpeğim. Ayşe kedi gibi.
Naz, Naz ne, Naz ne?
Ay kedi gibi ya, kedi gibi.
Ne Naz ne?
Oy kedi gibi.
Balık dedi.
Yerim. Kedi gibi.
Kokomi.
Arkadaşlar insanlar yine mutlu, inanamıyorum vay canına. Ayşe'nin çok güzel resimlerini çektim ve Ayşe kendisini beğenmedi. Oysa resim o kadar güzel ki şuraya bir yere koyarım. O kadar güzel çıktı ki beğenmedi orayı.
Bubble tea'lerle cips Baba diğeri bubble tea.
Ben bu topçukları hiçbirini sevmiyorum çünkü boğuluyormuşum gibi. Anlatabiliyor muyum? Ayşe bir durdu. Neye bakıyoruz? Aha şimşek bekleyin vay canına. Ve günlük mü?
Evet.
Araba günlüklerimiz. Araba sürerken yaptığımız hataları yazacağız oraya. Spiderman mi? Vay canına.
Mı?
Arkadaşlar çilekli milkshake için.
Arkadaşlar Çilekli milkshake.
Çilekli değil. Ben espresso milkshake içeceğim. Ben artık kültürlü bir insanım. Ben artık büyük bir kız oldum ve çilekli şeyler içmeyi bıraktım. Değil mi Naz?
Ne?
Ha? Tamam boş verin. Benim yoğun isteğim üzerine tekrardan Selçuk'a gidiyoruz.
Ceviz başka bir yer.
Açmak istedim. Ben çilekli ve kahveli milkshake çok seviyorum ve bunun yarısı çilekli geldi, yarısı kahveli. Vay canına. Sadece şurayı çekmek istedim bir yandan. Ayşe bakacak mısın? Şu an insanların ceketlerine göre puanlıyoruz. Daha doğrusu ceketleri puanlıyoruz. Çünkü ceket alacağım.
Sonra genç karakterlerin şeylerine göre.
Rujum çıkmış. Tam buket yapmış Naz peçeteden ve çiçeklerini düşürdü.
Öpüyordum, öpüyordum.
Ayşe, Ayşe bunu nasıl yaparsın?
Neyi öpüyordun? Öpücük izi çıksın diye.
Ha, aa, çok mantıklı.
Bakın
Maket yaptı. Ve yaptım buket. Şunu göstermeyeyim. Çok tatlı oldu Naz bak. Biraz burada ben şu an kalp yaptım burada. Bunu ah, bir dakika gösteremiyorum. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım, çok bunaldım.
Yoruldum.
Yeter evde oturup kaldım. Böyle bir şarkı vardı.
Oturmaktan yoruldum.
Ben de oturmaktan yoruldum ya.
Uyumak, uyumak istiyorum.
Sabır dilermiş gibi baktı.
Uykum geldi.
<laughs> Her hafta kişiliği değişen her şey. <laughs>
Oğlum. Kaç?
İ S F P mi çıktın geçen?
Bir yıl önce falan ben her ay yapıyordum. Hepsi de hep değişiyordu.
Bay bay. Benim en son ortaokulda N F J'ydi. Lise sonra N F P. Şimdi gidiyoruz.
Dedikodu yapıyoruz bir dakika. Aynen, dedikodu yaparken çekme şuradan.
Önemli bir konu var. Pardon özür dilerim. Umarım muhabbet duyulmamıştır. Önemli bir muhabbet.
Yayınlasın.
Tamam.
Acaba onu beklemediğim
Güzel çıkıyor. Vay canına cidden çok güzel çıkıyor. Şu an telefonum çok güzel çekiyor. Böyle ışıklı bir ortamı. Çok beğendim. O yüzden burayı çekiyorum şu an. Bu oyuncakları binsek mi binmesek mi diye konuşuyoruz. Ben binmek istiyorum ama gitmemiz gerekiyor anladığım kadarıyla. Çünkü Ayşe'nin annesi gelmiş. O yüzden beni terk ettiler. <sighs> Annemi aramalıyım. Beni alması lazım çünkü kayboldum şu an. Ailem beni nasıl almadan gidebilir? Geliyorum. Bir şey, şurada bir şeyler varmış böyle. Onu da çekeyim dedim.
Şimdi geri gideceğiz. Girişteki kapıya. Sonunda eve gelebildik. Şöyle çekeyim dedim. Hemen geliyorum, tutun treni.